Terörist başı Öcalan'ın Apo deseniz abicim, Türkiye'nin petrol ve elektrik gelirlerinden pay istemesinin ardından sanatçı Sebahat Akkiraz. Biz hangi savaşı kaybettik de bunlar bize pazarlık dayatıyor. Hani pazarlık yoktu. Ciddi bunu mu istemiş? Böyle dayatmaları kim yapar abi? Kazanan taraf yapar. Verirler ya da vermezler ama önemli olan şunu söylemeleri. Bunu söylüyorlarsa bunun tek anlamı kazanan taraf biziz diyorlar. Siz bizim ayağımıza geldiniz. Gelirden pay istemek ne demek abi? Savaşı kazanan taraf ister bunu. Ben arşivlemekten bıktım. Siz saçmalamaktan bıkmadınız. Benim anlayamadığım bu insanları, bu şeriat tayfayı mümkün olduğu kadar buraya sokmamaya çalışırız. Şeriat tayfa farklı farklı ülkelere gidip oradan bak ne demiş? Şeriatla yönetilen İslam ülkesine kaçarak İngiltere'ye sığınan İngilizlerin vergileriyle sosyal yardım alan sığınmacılar İngiltere için şeriat diyerek gösteri düzenledi. Polisler de bakıyor abi. Benim anlayamadığım şu. Bu adamlar kendilerine düşen görevi yaparlar. Çünkü şöyle bir şey var. Kabul edin etmeyin ama bu bir gerçek. Müslüman İslam'ı yaymakla yükümlüdür. Türkiye'deki C H P Müslümanı arkadaşlar, siz alternatif bir din yaşıyorsunuz. Araplardan daha iyi bilmiyorsunuz siz dini. Araplar kendi dinlerini sizden daha iyi biliyorlar. Bak biz görevimizi yapıyoruz. Bunlar görevini yapıyor. Benim anlayamadığım tek insan topluluğu laik ülkelerde yaşayıp şunlara şu hareketleri yapma konusunda onların hakkıdır diyen pembe götlü insanlar. Benim tek anlayamadığım, çözemediğim insan türü bu. İhtiyaçları var abi, nüfus lazım. Nasıl nüfus lazım? İngiltere şimdi ilan verse dese ki laik, modern, okumuş, işe yarayan, kültürlü, takım elbiseli, üç dil bilen vatandaş arıyoruz dese dünyanın dört bir yanından gene gelirler. Tıkır tıkır İngilizceyi konuşabiliyor olması lazım. İşte üniversite mezunu ya da işte bir zanaatı var. Bizim işimize yarayan mesleği olması lazım falan gibi açacaklar. Dünyanın dört bir yanından kaç kişi başvurur? Kaç kişi? Tamamen yanlışlıkla yapılan gaflar.
Belli Ekrem Erdoğan, Ekrem İmamoğlu ama
Tamamen hata canım. Bak olayı bilmeden yorum yapacağım ama. Yemek sepeti. Açıklamada yazmışlar ki Atatürk düşmanı soysuz kurye kovuldu yazmışlar. Bakalım. Dün sosyal medya haber sitelerine yansıyan ve bir motokuryenin neden olduğu olayı büyük bir üzüntü ve hassaslıkla takip ettik. Motokuryelerin birden fazla platformla ve veya restoran kuryesi olarak eş zamanlı çalışabildiği bilinen bir gerçektir. Yapılan incelemelerde söz konusu olan olayın farklı bir platform üzerinden verilen bir sipariş sonucu yaşandığı tespit edilmiştir. Ne fark eder? Üzerinde yemek sepeti yazıyordu ama. E zaten onu söylemene gerek yok ki. Farklı bir platform. Sonuçta senin kuryen. Bu konuda yapılan inceleme sonucunda söz konusu kişiyle tüm hizmet ilişkimizi derhal sonlandırdığımızı, yani önümüzdeki dönemde bizimle çalışması adına tüm önlemleri aldığımızı, Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Atatürk'e yönelik bir saygısızlık kabul etmemiz ve görmezden gelmemiz mümkün değildir. Toplumsal değerlere saygıyı esas alan. Bu niye önemli benim için biliyor musun? Abi ben zaten görüyorum. Normalde kendisi kuryelik yapan arkadaşlar da Urla'da bir kurye ve diğer kuryelik yapan arkadaşlar da görüyorlardır. Kuryelerin eşkalleri görüyoruz. Şimdi bir tanesi yakalanmış kameralara. Atatürk'e kim bilir nasıl bir saygısızlık yaptı. Çavo tayfanın, o hırto tayfanın Atatürkçü olduğunu mu sanıyorsunuz ciddi ciddi? Ben neler neler görüyorum abi motokuryelerde. Kadın sürücülere ana avrat küfredenler. Yani kadın sürücünün suçu bile yok. İşte şurada durması gereken şöyle durmuş da dı basıyor böyle dönüyor geçiyor amına kodumun karısı falan diyor. Sonra bu yetmedi. Gene motokurye abi. Siz bak bana alıyorsunuz ki bunları. Çok fazla insan lazım. Motosiklet bilen her dızoyu hırtoyu alıyorsunuz. Bu böyle bir tane yakalandı diye oldu. İki kere ben şahit oldum. Gene öyle yaşlı başlı doğru düzgün yürüyemeyen bir kadın arkasına geçmiş. Bunlar da fazla dikkat etmiyor ya motokurye. Neredeyse çarpacak gibi oluyor mu? Öyle bir şeydi. Ondan sonra gene amına soktuğumun karısı diye bağırıyor. Siz ciddi ciddi değerlendirme falan yaptığınızı mı iddia ediyorsunuz? O doğru değil ki. Çok fazla adam ihtiyacınız olduğu için motosiklet süren herkesi alıyorsunuz. Atatürk resmini yırttı bir geçen. Yırtmıştır abi. Hırto tayfa Atatürk'ü sevmez. Bir tanesi öyle yakalanmış. Normalde öyle olmuyor ya. Eleman ihtiyacı az oluyor, başvuru çok oluyor. Ama motokurye olunca eleman ihtiyacı çok. Çok fazla seçemiyorlar o yüzden. Bir sürü şey var da yani boşu boşuna sizi sinirlendirsin istemiyorum abi. Fatih'te toplanan DEM Partili grup Öcalan lehine sloganlar attı. Yürüyüş yapmasına izin verilmeyen grup İstanbul'da ne kadar çok birikmişler. Şunlara bak tiplere. Polis ve polis barikatına yüklendi. Bak bak polise bak, polis sakinleştiriyor. Kaç gözaltı var? Yani Apo lehine slogan atınca tutuklama olmuyor mu? Birisi demiş öğrencilere uygulanan tarife nerede? Evet, polis burada sadece kendisini koruyor. E o da bir şey. Orada kesin yetkili abiler falan vardır, ondandır. Sayın polis beyler, biber gazlarını göremiyoruz demiş bir tanesi. Ülkenin esas sıkıntısı bu ama muhalefet buna karşı bir şey diyebilir mi sizce? İşin komik yanı ne biliyor musun? Başörtülü bacımızı meclise almadılar, başörtülü bacılarımıza zulüm yaptılar falan demişlerdi ya. Ondan sonra dershaneler kapandığı zaman başörtülü bacılar protestoya çıkınca, tabii Fethullah dershaneleri, hepsinin tepesine tazyikli su sıktılar abi. Siz mesela kaç kere başörtülü bacıya tazyikli su sıktınız hayatınızda? <laughs> Oğlum bu çok iyi lan. Oğlum nasıl bir simülasyonda yaşıyoruz? İkinci çözüm sürecine karşı konferans için Kayseri'ye gelen Ümit Özdağ Ülkü Ocakları tarafından protesto edildi. Ne demiş olabilirler ki abi? Oğlum ne günlere geldik ya. Neden böyle bir hareket yapıyorsunuz? Neden lidere itaat? O da yeni çıktı. Çünkü bahane olması lazım ya abi. Her seferinde bahane olması lazım. Bu da yeni bahane. O da lidere itaat. E o zaman niye demokrasi diyorsunuz ki siz kendinize? Lidere itaat falan filan değil abicim. Çünkü siz siyasal milliyetçi topluluk içindesiniz. Ne derler? Avantajlı konumlardasınız. O avantajlı konumunuzu kaybetmemek için de şimdiye kadar ideolojileri kullandınız. İzmir Balçova'daki on yedi yaşındaki bir şahıs park halindeki aracın camlarını taşla kırdı. Videoyu seyrettirmeyeceğim size abi sinirlenmemiz için. Sadece şu abi. Şu solo testteki beyinsiz var ya. otuz sene öncesinden solo testteki beyinsizi nasıl görmüşler lan? Biliyor musunuz siz onu? seksenlerde yapıldı bu çizim. Bu çok çalış oldu. Öbürü acele etme oldu. Öbürü ha gayret oldu. Asker eşleri soyunsun demişti. İstinaf Mahkemesi'nden Nagihan Alçı'ya kötü haber. Mustafa Destici. Türkiye'de kadın üniversiteleri kurulmalıdır. İkincisi sadece kadınlarımıza hizmet verecek hastaneler de bir an önce hayata geçirilmelidir. Buna büyük ihtimal söylediler. Çok acayip bir şey teklif etsen ve laik tayfa acayip tepki göstersin. Şimdi bak bu arada bu şey mi?
Abi A K P'li diye tahmin ediyorum. Bak C H P'li de olabilir ha. Feministlikten bunu söylüyor olabilir. A K P'li değil mi? Mustafa Destici. Ha, Büyük Birlik Partisi, tamam. E o zaman bunu söylediğim bir anlamı yok ki. Tamam kanka, öyle olsun ya. Hani Türkiye Komünist Partisi komünizm gelsin demesinden fark çok farklı değil yani bu. Heh, bak bu daha önemli. Bilal Erdoğan. Adam, adam geldi adam. Biz Cumhurbaşkanımızı Recep Tayyip Erdoğan'ı biraz daha güçlü kılsaydık İsrail şu soykırımı yapamaz. Ama biz içimizdeki kaypaklarla Cumhurbaşkanımızın gücünü, enerjisini azalttık. Ne küfrediyorsun lan? Oğlum bak ağzımdan bir şey çıkacak ha. Ne küfrediyorsun? Ba- babana güvenip de mi küfrediyorsun? Babama söylemeyeceğim de ben de açayım ağzını sana. Oy vermeyenlerle, destek olmayanlarla, itiraz edenlerle ne küfrediyorsun abi? Hadi söyle, çık de ki Efe de ben de tamam korkmuyorum de, delikanlı gibi geldim de babama söylemeyeceğim de, aç ağzını yum gözünü de. Ben de sana bazı şeyler söyleyeyim. <laughs> Şu senin söylediğin laf mı ya? Neyse ki var ya, çok şanslıyız ki böyle bunlar. Yani Erdoğan'dan sonra biraz daha güçlü kılsa ne yap ne yapsaydık mesela? O kadar boş bir laf ki abi şu söylediğin. Cumhurbaşkanımızı güçlü kılsaydık İsrail şu soykırımı yapamazdı. Nasıl mesela? Anlat abi. Hani biz stratejistleri falan dinliyoruz ya. Şu şöyle olsaydı, şu şöyle olsaydı, şu şöyle olsaydı. Anlat mesela. Daha güçlü kılsaydık ne yapardı da İsrail bu soykırımı yapamazdı? Bir de daha güçlü kılmak ne demek? İçimizdeki kaypaklar Cumhurbaşkanımızın ne diyelim abi? Hepimizi içe şey mi yapalım? Siz uğraşmayın, açın hapishaneleri biz gireriz, öyle mi diyelim? Kaçlıymış abi bu Bilal Erdoğan, merak ettim. yirmi üç Nisan bin dokuz yüz seksen bir. Olacak iş değil. Benim yirmi üç Mayıs bin dokuz yüz seksen bir. Benle yaşıt mıymış şimdi bu? Yok ki öyle yazmış da olabilirler. Bu mu liderlik alacak abi? İktidara geldiğinden beri ticareti beş kat arttırdı İsrail ile A K P. O da bir gerçek. Aga be, kimi gördüm bak geçen tesadüfen. Atatürk'e tanrısal bir müjdedir demiş falan filan da onunla dalga geçiyorlar. Oo, tek adam çünkü tanrı tektir. Hayır abicim, tek olan sensin. Ayıp ediyorsun. Hapse gittin kurtuldun ya. Şu yakanıza da adam gibi bir yaka mikrofonu alın artık lan. Kaç milyonunuz var. Arka kitaplık fix. GoPro tak. <laughs> Yok abi, ses bombası takmış. A K P'li Rümeysa Kadak'ın Oxford Belediye Başkanı diye paylaştığı kişinin kim olduğu bilinmediği ve Oxford'un güncel belediye başkanının Louis Upton olduğu ortaya çıktı. Ne yazmış bakalım. Oxford Belediye Başkanı sevgili Lubna ile birlikteydi bugün. Nasılız? Tipimiz sizin standartlarınıza göre belediye başkanı ve milletvekili olmaya uygun mu? Seni birisi aldı ve milletvekili adayı yaptı. Sen de partiden dolayı milletvekili oldun. İnsanlar da senin partine oy verdi. Senin partine oy verdiği için sen de milletvekili oldun. Ne yaptı? Atom mu çarpıştırdın? Hiç merak etmedin mi? Bele- bunu kandırmışlar büyük ihtimalle. Belediye başkanı bu diye. Gerçek belediye başkanı buymuş Oxford'un. Şu kadarcık şeyi bile düşünemiyorsun ama milletvekili olmuşsun. Demek ki abi milletvekili olmak o kadar yüksek bir standart istemiyormuş değil mi?
Nasılız? Tipimiz sizin standartlarınıza göre belediye başkanı ve milletvekili olmaya uygun mu? Şöyle söyleyeyim, tip önemli değil de I Q standartı tartışılır. Şu kadarcık şeyi bile yapamıyorsan demek ki o kadar da büyük bir yetenek değilmiş abi milletvekili adayı olmak. Bir tanıdığım vardı, tanıdığın tanıdığı vardı. O tanıdıklarını senin aday yaptı. A K P Grup Başkan Vekili Leyla Şahin Usta. AK Parti tek başına da kalsa L G B T Q'lara karşı mücadelemizden vazgeçmeyeceğiz. Lütfen boş yapmaz mısınız artık? Şu boş yapmayı kesin. Aynısını H D P için demiyor muydunuz? Bir de karşı tarafı suçlamıyor muydunuz? Aynısını sayın hocam sayın hocam diyen kimdi? yüz seksen derece döndünüz. H D P ile mücadele ediyoruz. Bunlar terörist dediniz. Hem de senelerce. yüz seksen derece döndünüz. O zaman ben size diyordum ki bak aynısını şimdi diyeceğim. Oylarınız eriyor. Sırada kapısına gideceğiniz onlar var. Ve yeterince oylarınız eridiği zaman, ihtiyacınız olduğu zaman kesinlikle onların kapısına gideceksiniz demiştim. Yarın bir gün L G B T Q oluşumu sayısı artsın. Siz de oy olarak onlara muhtaç olun. Kesinlikle kapılarına gidersiniz. Bu kadar basit. Bu bir gerçek. İstersen kız, istersen dava aç ama bu bir gerçek. O zaman da dersiniz ki işte milletin bekası için yapıyoruz falan filan. Göremeyeceğiz gibi geliyor ama en son onu da görsek. Son bir çırpınış. L G B T Q'lara da işte bir tane bakanlık vereceğiz falan diye böyle. Son bir Aile Bakanlığı'nı L G B T Q'lara vereceğiz falan diye. Son bir çırpınış bir görsek be abi.